Merhaba arkadaşlar, ben Sarp İnan. Direkt size ping sorununu nasıl çözeceğiz, nasıl yapacağız bunu size anlatmak istiyorum. Ben Wi-Fi'den bağlanıyorum. Hani kablo mablo çekmedim modemden. Wi-Fi direkt, hatta modem üst katta, ben alt kattayım. Ping sorunum çok vardı. Hani böyle 1000, 2000, 3000'e kadar görüyordu Valorant'ta. Yani öyle düşünün. Ama ben bu sorunu nasıl kaldırırım size anlatmak istiyorum. Hemen videoya geçelim. Mağazadan Wi-Fi analiz indirin. Logosu burada. Hani görmek isteyenler. Bunu indirdikten sonra direkt çözümleye basın. Çözümde gördüğünüz gibi bak bu benim Wi-Fi'm bağlandım. Kendi evimdeki. Zaten, bu da etrafımdaki Wi-Fi'ler. Parazit marazit hani ping falan sorun oluyorsa bu zaten parazitten marazitten kaynaklı. Şimdi şu altta gördüğünüz gibi kanal 3 benimki. Bu değişebilir. Bu hiç önemli ama ilk gösteri hani hangisi gösteriyorsa onu yapın. Bak kanal 11 oldu ama benimki 3'te çok güzel. Bu kanalı nasıl değiştireceksiniz? İlk önce Google'a girin. 192 yazın. Şöyle 192.168.1.1. Ha, tabii bu modemden modeme değişebiliyor. Direkt buradan ben girmek istemiyorum sayfaya, modemin içine. Ama siz modeminizin markasını öğrenin, girebilirsiniz. Zaten şifresi ya admindir ya da ismidir. Ya da isim admindir ya da modemi ya da admin admin. Bunu öğrenebilirsiniz. Giriyorsunuz, kanal mesela kaç gösteriyordu? Tekrar tabii yenileyecek. Bak kanal 13 gösteriyor ama değil, kışmasın yani Wi-Fi'ler. Ben kanal 3 yaptım. Siz de deneyin. Bak gördünüz mü yine. Benimki kanal 3 kabul ediyor. Siz de gidin kanalı 3 yapın. Ha, ayrıca bir de bunu yaptıktan sonra modem 1-2 saniyeyle gidecek. Kapanmış gibi olacak ama olmayacak. Kendi yerine gelecek. Ondan sonra bir sıkıntı olursa ben tekrardan size yardımcı olurum. Videoyu beğenmeyi, kanala yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sorun olursa tekrardan hani yorum yapın. Ben elimden geldiği kadar size yardımcı olacağım. Deneyin derim. Kendinize bakın. Hoşça kalın.